Herkese merhaba arkadaşlar. Bir videomla daha tekrardan beraberiz. Bugün sizlere YouTube'da paylaştığım videolara küçük resim nasıl yapıyorum, hangi programı kullanıyorum bundan bahsedeceğim. İlk öncelikle küçük resim yapımına başlamadan önce size hangi programı kullandığımdan söz etmek istiyorum. Ben Canva diye bir program kullanıyorum. Şurada gördüğünüz gibi okla gösterdiğim yerdeki yazılışı Canva, okunuşu Canva'dır arkadaşlar. Ve şimdi küçük resmimizi hep beraber sizinle yapalım. İki kere üstüne çift tıklıyorum ve ön yüzünü geçtik. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir sayfa açıldı karşımıza. Şurada gördüğünüz YouTube küçük resim lazım. Tabii en önemlisi şimdi küçük resim yaptığımız için YouTube'a bir video atıyor olmanız lazım ki o küçük resmi de attığınız videonun üstüne koyabilirsiniz. Benim YouTube'a atacağım video store perde nasıl takılır, nasıl kullanılır bundan bahsettim videomda. Bununla ilgili bir küçük resim yapmam lazım. Yani küçük resim muhakkak attığınız videoyla eşdeğer olmalı arkadaşlar. Yani video Anya, küçük resim Konya olmaması lazım. İkisi de birbiriyle eşdeğer olması lazım. Bunun için de ilk öncelikle ben şu sayfayı şimdi sizinle beraber şekillendireceğim. İlk öncelikle buradan sayfamızın bir alt arka kapağında bulunması için bir renk seçmek istiyorum. Çoğu renkleri daha önceki videolarımda, kanalımdaki videolarda görebilirsiniz. Ben onun için hep aynı renkler olmasını istiyorum. Şimdi de bu rengi kullanmak istiyorum. Şimdi bu rengin üzerine her zaman ilk öncelikle kendi resmimi koyuyorum. Kendi resmimi kullanırken de sol köşede yüklemeler bölümü var. Ben daha önceden buraya resimlerimi atmıştım. Eğer siz daha ilk defa kullanacaksanız ve resimlerinizi atmadıysanız medya yükle diyor arkadaşlar. Buraya medya yükleye tıklıyorsunuz. Direkt tabletinizdeki bilgisi yaptığım küçük resimlerde kullandığım resimler burada olduğu için ben onu kullanmayacağım. Buradaki resimlerinden birini seçeceğim. Fark etmez, bu resmimi seçeyim. Bu sefer de bu resmimi seçmek istedim. Şimdi buraya gördüğünüz gibi bu resim geldi. Tıkladığınız zaman direkt zaten bu küçük resmi oluşturduğumuz ekrana geliyor. Şimdi bunun ayarını yapıyorsunuz arkadaşlar. Böyle çektiğiniz zaman gördüğünüz gibi büyüyor. Ne kadar isterseniz. Şimdi bunu böyle bırakırsanız buraya yazı yazamazsınız şu okla gösterdiğim yere. O yüzden dengelemeniz lazım. Dengelemek için de şu elimi biraz daha böyle kesmek istiyorum. Bu şekilde bunu üstüne sol mouse'umun sol tuşuyla basılı tutarak yanaştırıyorum. Sanki biraz daha yanaştırmamda fayda var gibi. O yüzden biraz daha bu şekilde sol tuşa basılı tutarak çekiyorum.
Gördüğünüz gibi şekil bu şekilde oldu resim ve bu şekilde iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi de gelelim buraya yazı yazmaya. Bizim videomuzun ana teması neydi? Stor perde nasıl takılır ve nasıl kullanılır? Onunla ilgili burada küçük resmimizin üzerine bir metin yazmak istiyorum. Resim yazarken de şurada metin yazısının üstüne tıkladığınızda çok fazla şekilde bir dünya resim şekilleri çıkıyor. Yazı şekilleri çıkıyor. Bu yazı şekillerinden birini seçeceğim. Şunu seçmek istedim. Sarı ve bu renkte olsun istedim. Bir kere tıkladığınızda yine resmin üzerine geldi biraz önce olduğu gibi ve burada açıldı. Bu yazıyı tabletimizden yardımı alarak siliyoruz. Stor perde nasıl takılır? Yazımızı yazdıktan sonra tabi buradan seçtiğimiz için okla gösterdiğim yerden büyük geliyor yazılar. Onun için yazıyı istediğiniz şekilde küçültebilirsiniz. Şimdi ben bu şekilde küçülttüm. Bunu yine böyle çekeceğim. Yine büyük oldu. Yine sağ alt köşeden böyle çekiyorsunuz. Bu şekilde küçülte küçülte gidiyorsunuz yazıları. Ta ki istediğiniz boyuta getirene kadar arkadaşlar. Ondan sonra da bunu böyle yana doğru çekiyorsunuz. Genişliği ve yazının büyüklüğünü bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Genişliğini şuradaki gördüğünüz okla çekerek bu şekilde ayarlayabilirsiniz yazıyı nasıl istiyorsanız. Bu çok büyük oldu. Biraz daha küçültelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Yazı güzel oldu ama yine de küçültelim biraz daha. Bu şekilde tam bu yeşil alana sığacak şekilde yapacağım. Evet. Gördüğünüz gibi şu an resmimizin yanına yazımızı da oturtturduk. Stor perde nasıl takılır diye bir cümle yazdık. Şuraya alt kısma da stor perde kullanımı diye bir yazı yazmak istiyorum. Küçük Küçük olacak şekilde, buradaki gibi büyük harflerle değil de şu alt kısma küçük olacak şekilde. O yüzden de yan taraftan şunu bir şuradaki yazıyı seçiyorum ve buraya geldi. Bu üst taraftaki yazıyı istemiyorum. O yüzden bir kere üstüne tıklıyorum ve sağ üst köşedeki silme butonuna tıkladığımda bileşeni sil diyor. Buraya tıklıyorum ve gördüğünüz gibi siliniyor. Bunu alıp mouse'umun sol tuşuyla tutup çekip buraya koyuyorum. Şimdi bunu buraya da store perde kullanımı yazmak istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde buraya sığmadığı için yine bir önceki yaptığım cümlede olduğu gibi bunu da buraya sığdıracağım. İlk öncelikle küçülteceğim ve ardından böyle çektiğimde gördüğünüz gibi store perde kullanımı diye direkt çıktı zaten. Uzadı. Tam istediğim gibi oldu. Tabii siz bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Nereye koymak isterseniz koyarsınız. O size kalmış bir şey. Ben buraya koydum. Tabii bunun rengini de değiştirebilirsiniz. Şimdi bu yazı siyah renk. Ben siyah renk istemiyorum. Ne yapıyorsunuz? Üstüne sol tuşla tıklıyorsunuz. Ve burada gördüğünüz gibi renkler çıkıyor. A metin rengi. Ona tıklıyorsunuz ve sol tarafta renkler açılıyor. Buradaki renklerden istediğiniz rengi seçiyorsunuz. Deneyebilirsiniz. Hangi sarıyı deneyelim? İşte sarıyı deneyelim. Yine aynı sarı da olabilir. Oradaki rengi gibi. İşte yeşil olabilir. Yeşil olmaz çünkü arka plandaki rengimiz yeşil. Evet, daha belirgin olsun diye böyle kırmızı bir renk seçtim. Dediğim gibi siz istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. YouTube'a video attığım için buraya bir YouTube amblemi koymak istiyorum. Onun için de amblemlerden birini seçiyorum. Ben bunu koymak istedim. Bunu alıyorum. Yine mouse'umun sol tuşuyla çekiyorum. Buraya oturtturuyorum. Bunun da büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben büyük olduğunu düşünüyorum. Fazla büyük olmasına gerek yok. Bu şekilde kalmasını istedim. Onu da bu şekilde koydum. Ve şu kısma da bir ufak bir YouTube amblemi koymak istiyorum. Bu amblem bu olsun.
Bu amblemi de alacağım. Tabi bunu da küçültüyoruz. İlk küçük resmin üzerine geldiğinde ilk olarak büyük geliyor. Bunun boyutunu, uzunluğunu, kısalığını siz ayarlıyorsunuz yazıda olduğu gibi. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi kapak fotoğrafımız hazır. Her şeyi hazırladıktan sonra muhakkak bu en önemli şey bu arkadaşlar. Muhakkak bunu unutmayın. Bunu kaydetmeniz gerekiyor. Eğer kaydetmezseniz silinir. Şu yukarıda ok işaretine tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi kaydet diye çıkıyor. Kaydete tıkladığınızda tasarımınız hazırlanıyor diyor. Ve tasarımımız hazırlandı. Şu an bizim dosyalarımıza kaydetti. Gelelim şimdi YouTube'da küçük resim oluşturduktan sonra YouTube'daki videomuza nasıl koyuyoruz? Bir de onu göstereceğim sizlere. İlk öncelikle YouTube'umuzu açıyoruz arkadaşlar. Buradan hesabıma girdikten sonra kanalınız kısmına tıklıyorsunuz. Kanalınız kısmına tıkladıktan sonra YouTube kanalım ekrana geldi. Şimdi buradan videolara tıklıyorsunuz. Ve buradan diyelim ki bu, şimdi ben bu kapak fotoğrafını oluşturdum ama daha şu an paylaşmadım, yükleme yapmadığım için onun üzerinde gösteremiyorum. Örnek bir video üzerinden göstereceğim. En son attığım videoyu örnek alırım. Bir kere tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra buradan video düzenleyi tıklıyorum. Sayfamızın açılmasını bekliyorum şu an. Ve sayfamız açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi YouTube Studio'ya girdik. YouTube Studio'nun alt kısmında şurada gördüğünüz gibi küçük resim yazıyor. Burada paylaştığınız videonun resimleri mevcut. Şu sol taraf genelde videoyu paylaşmadan küçük resim eklemeden önce bu kutucuk boş oluyor. Siz bu yapıyormuş gibi göstereceğim ama kaydetmeyeceğim. Sadece sizin bilginiz olması açısından. Şimdi benim diyelim ki ben bu küçük resmi beğenmedim. Yenisini yapacağım. O da biraz önce yaptığım store perde nasıl takılır küçük resmi. İşte gördüğünüz gibi tıkladım. Tıkladığımda burada benim daha önceki yaptığım resim geldi. Bir kere üstüne tıklıyorum ve buradan bitti diyorum. Ve gördüğünüz gibi biraz önce sizinle beraber yaptığım küçük resim ekrana geldi. Store perde nasıl takılır? Ondan sonra da buraya kaydet dediğinizde bundan sonraki bu videonuz Hep bu küçük resimle çıkıyor. Küçük resim yapımı da bu kadar arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna geldik. Videolarımı takip etmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa videomun altındaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın.